Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir laptop incelemesiyle karşınızdayım. Bu laptopun işlemcisi alışık olduğunuz işlemcilerden biraz farklı. İçerisinde Qualcomm'un bir yongası var. Biliyorsunuz laptoplarda AMD ya da Intel görmeye alışkınız. Burada farklı bir çözümle Asus karşımızda. Asus'un Vivobook S15 ailesinden S5507QA modelini inceleyeceğiz. Bu modelin alameti farikası dediğim gibi Qualcomm işlemciyi barındırması ve barındırdığı Qualcomm işlemci nezdinde en alt segmenti temsil ediyor içerisindeki Qualcomm işlemcisi. Orada en uygun fiyatlı laptop olmaya amaçlıyor ama bu en uygun fiyat kavramı biraz havada kalmış diyebilirim bu ürün özelinde. Bunu inceleme ilerleyen safhalarında daha fazla irdeleyeceğiz. İlk olarak işlemcisiyle başlayalım. Bu laptopta Snapdragon X Plus X1P 42-100 modeli yer alıyor. Evet, isimlendirme biraz kötü. Qualcomm'un bu işlemci isimlerinde biraz çalışması lazım. Bu işlemcinin detaylarına baktığımızda 30 MB cache belleği olduğunu görüyoruz. 3.2 GHz frekansında çalışıyor ve 8 çekirdek 8'de izlek desteği var. Bakıldığında aslında Ultrabook laptoplar için fena olmayan bir donanımla geldiğini söylemek lazım işlemci mimarisi olarak. Ama bu işlemcinin önündeki en büyük engel aslında yazılımdan kaynaklanıyor. Şu anda Windows evet kendi yapısında ARM desteğini sunmuş vaziyette olsa bile pek çok uygulamanın bu işlemci için henüz hazır olmadığını, hatta bizim testlerimizde de çeşitli sorunlar yaşadığımızı belirtmem lazım. Platform hazır değil. Yani evet, belli bir aşama kaydedilmiş. Başlangıç için aslında iyi bir adım ama ilerisini düşünenler için, bu üründe aktif olarak çok fazla iş yapacaklar için çeşitli problemlere de sebebiyet veriyor. Bu işlemcinin diğer ayrışan bir noktası da içerisinde Hexagon NPU ünitesi var. Neural Processing Unit olarak geçiyor. Yani yapay zeka ünitesi var. Ve bunun işlem gücü de saniyede 45 TOPS. Bakıldığında Windows'un temel gereksinimlerini karşılayacak düzeyde bir işlem performansına sahip. Ancak Qualcomm Yonga'da bir sorun olmasa da Windows tarafında bu yapay zeka özelliklerinin ya da yapay zeka yongalarının çok iyi bir şekilde kullanılmadığı da tekrardan aşikar. Bunun için ayrı güncellemelerle bu destek daha da arttırılacak. Henüz NPU ünitesini tam anlamıyla kullandığımızı söyleyemeyeceğim. O yüzden bunu da ayrı bir parantez olarak açıyorum. Yani saf platform olarak baktığımızda belli vaatleri var. Ama bu vaatler henüz potansiyelin ötesine çok geçebilmiş değil. Dizüstü bilgisayarın grafik birimi tarafında Qualcomm'un Adreno çözümü yer alıyor. Bu da dahili grafik olarak söylemek lazım. Şimdi bunun performansını da yorumlamak lazım. Şimdi grafik gerektiren işlerde oyunları baz alalım. Oyunların çoğu zaten uyumluluk modunda çalışıyor ya da çalışamıyor olarak da özetleyebiliriz. Çalıştırabildiğim oyunlarda pek bir performans alamadım. Full HD düşük ayarlarda 20 FPS'leri geçemedi. Yani oyun odaklı bir bilgisayar değil ama oyun işleri yapmak için de çok uygun olduğunu söyleyemem. O yüzden oyun temelli işler için uygun değil.
Ama yaptığım işte render işlerinde vesaire güzel bir performans aldım. Yani ortalama bir ultrabook kadar verim sundu bana. Ama orada da şöyle bir duvara çarptık. Apple'ın işte ARM mimarisi olduğu için Apple'ın M mimarisini de burada baz alabiliriz. İlk M serilerine yakın bir performans çiziyor çekirdek olarak. Şimdi bakıldığında ilk M serisi de M1'lerden bahsediyorum. M1'ler artık kaç jenerasyon geçti üstünden. Bu Yonga'nın henüz o M1'leri yakalayacak performansta olması ve fiyat olarak da ciddi bir fiyat avantajı sunamamasıyla aslında rakipleri arasında performans nezdinde çok öne çıkamamasının sebeplerinden biri. Çünkü rakiplere baktığınızda daha uygun fiyata daha yüksek performansı verdikleri oluyor. Buradaki baktığımız konu işte karşılaştırma ise ya da saf güç karşılaştırması ise geride kaldığını söylemek lazım. Ama bu Yonga üzerinde de videonun başında da söylemiştim size. Qualcomm'un şu anda bilgisayarlar için düşündüğü işlemcilerin en alt modeline bakıyoruz. Yani bir segmentasyon yaptığımızda şu anki incelediğimiz Plus modeli aslında serinin başlangıç modeli oluyor. O yüzden çapını da biraz bilerek hareket etmemiz lazım. Lakin yıllar öncesinin ARM tabanlı platformuyla da benzer performans göstermesi. Biraz da burada aslında performansı açmak lazım. Burada bir optimizasyon ya da Apple kadar uyarlanmış bir sistem de yok. O sebeple bu performans farkı da oluşması gayet normal diyebiliriz ama gündelik işleri yaparken performansı ile ilgili çok büyük sorun çekmeyeceksiniz. Özellikle ofis uygulamalarını denedim. Onlar düzgün bir şekilde çalışıyor. Ya da web tabanlı yaptığınız işlerde hiçbir soruna rastlamıyorsunuz. Dediğim gibi render işlerinde vesaire de güzelce sorun çıkarmadan işlerini yapıyor. Termal durumuna baktım, klavyenin olduğu bölgelerde orta kısımda bir hafif ısınma var. Onun dışında genel olarak serin bir çalışma şeklinde olduğu görülüyor. S15'in gürültü seviyesine de baktım. Yük altında evet bir fan sesi var ama rahatsız edici düzeyde değil. Zaten genel olarak fanını açmadığı için sessiz bir şekilde çalışabiliyor. Laptopun benim için en güzel noktalarından birine geldik. Ekranı gerçekten başarılı bir ekrana sahip. Ekranla ilgili sadece bir eleştirim olacak. Onun dışında gayet iyi bir ekranı var. 15.6 inç boyutunda, yani standart küçük laptoplardan değil, yani 13 ya da 14 inç olan ekranlardan değil, biraz büyükçe bir laptop o yüzden. 3K çözünürlük demiş Asus buna. Tam olarak da 2880'e 1620 çözünürlüğe tekabül ediyor. Çözünürlüğü de yüksek. Ekranın boyutu da fena değil ve OLED tipinde bir ekran. OLED'de biliyorsunuz siyah başarısıyla bizim gönlümüzü kazanmış ve neredeyse gecikmenin olmaması gibi konularla da takdirimizi kazanmış bir panel. O açıdan bakıldığında ekrana baktığınızda zaten güzel bir ekran olduğunu size en baştan belli ediyor. 16:9 formatında bazen laptoplarda farklı formatların olduğunu görüyoruz. Burada standart geniş ekran formatı kullanılmış. 0.2 milisaniye gecikme süresine sahip. Bu da oldukça iyi bir değer. 120 Hz ekran tazeleme oranı var. Bazı laptoplarda OLED ekran kullanıldığında herzi düşürüyorlardı. Burada herzi de düşürmemişler. 120 Hz'i Adaptif olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tam olarak 120 Hz olarak çalışsın ayarı da bulunuyor. Parlaklık konusuna geldiğimizde 600 nit HDR peak parlaklığı olduğu söylenmiş. Benim ölçümlerimde de benzer bir sonuç çıktı. HDR'ı açtığınızda 600 küsürlerde bir nit değerinde görüyorsunuz parlaklığı. HDR'ı kapattığınızda da 500 küsürlerde bir parlaklık göreceksiniz. Bu sınıf bir laptop için 500-600 nitler gayet iyi değerler. Yani burada da parlaklık olarak iyi olduğunu söylemem lazım. Renk doğruluğu konusuna geldiğimizde DCI-P3 renk gamını profesyonel sinema filmlerinin kullanıldığı bir renk gamıdır. %100 olarak destekliyor. O açıdan da iyi. 1 milyon bölü 1 kontrast demiş buna Asus ama siyahları alabildiğine siyah gördüğünüz için sonsuz kontrast da desek hata etmiş olmayız. Laptopun VESA Display HDR True Black 600 sertifikası da bulunuyor. Yani 600 nit parlaklığı biraz garanti edilmiş de diyebiliriz. 1.07 milyar rengi destekliyor. Bu da gerçek 10 bit olduğunun bize göstergesi. FRC ile yükseltme yok. Gerçek olarak 10 biti de destekliyor. Şimdi geldik benim laptopun ekranı ile ilgili eleştireceğim noktaya. Glossy bir panel kullanıyor. Bu da ne demek? Yansımayı fazlasıyla gösteriyor demek. Baktığınızda ayna gibi bir yüzey olduğunu göreceksiniz. Biraz bir anti-glare olsaydı ekranla ilgili neredeyse eleştireceğim hiçbir nokta olmayacaktı. Bu arada dahili mavi ışık filtresi de var. Burada da bir TÜV'den sertifika alınmış. Eğer mavi ışıkla ilgili bir hassasiyetiniz varsa güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ekran gövde oranı %89 olarak belirtilmiş. Benim baktığımda da üstte hafif bir kamera ve o işte kızılötesi sensörlerin olduğu kısmı görüyorum. Onun dışında milimetre düzeyinde ince bir çerçeve var. Yanlar da olabildiğince ince. Alt kısma baktığımızda biraz daha etli bir çerçeve görüyoruz ama o da gayet ince. Yani ekran gövde oranı güzel bir ekranda sahibiz. Kısacası ekranı ile ilgili çok eleştirebilecek bir nokta yok. Bir yansıma yapmasını eksanesine yazdım. Onun dışında tüm kıstaslarımda iyi bir derece almayı başardı. RAM ve depolama kısmına baktığımızda bizim incelediğimiz versiyonda 16 GB LPDDR5X RAM'ler var. Bunlar düşük enerjili, verimli RAM'ler ve performansları da yüksek. Burada tek canımı sıkan nokta 16 GB RAM'le geliyor olması. 32 GB RAM versiyonu da var bu arada. Çünkü RAM'i arttıramıyorsunuz. RAM'ler lehimli bir vaziyette geliyor. O yüzden olan RAM'le kullanmak zorundasınız. O sebeple 16 GB RAM evet çoğu işinizi yaparken sorun yaratmıyor ama işte bellek gerektiren uygulamalarda o belleğin artık sınırına geldiğini hissediyorsunuz. O yüzden bu makineyi 30 GB RAM'li almak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Depolama kısmında PCI Express 4.0 arayüzünü kullanan 512 GB'lık bir M.2 SSD var. Bu arada SSD'sini değiştirebiliyorsunuz. Onu modüler bir şekilde yapmışlar. Arzu ederseniz daha yüksek SSD takabilirsiniz. İçerisindeki SSD'nin 5000 MB bölü saniye okuma ve 2000 MB saniyede yazma değeri var. Üründe kullanılan RAM'lerin markası Hynix, depolama birimi de Samsung olarak kullanılmış. Bunlar da sektörün bilinen markalar arasında söyleyebilirim. Laptopun içini kolayca açabiliyorsunuz. O sebeple upgrade etmek de kolay.
Bu arada ek bir M.2 portu yok. Yani mevcut depolamayı değiştirip takmanız gerekiyor. Ekstra bir port konmamış. O yüzden içerisindeki mevcut depolamayı yükseltmek olarak görün ya da 1 TB versiyonu da var bu laptopun. Onu da tercih edebilirsiniz. Dizüstü bilgisayarın portlarına bakalım. İki tane Type A portu var. Bunlar 3.2 Gen 1 yani 5 gigabit per second olarak geçiyorlar. Hatta üzerine de Asus yazmış. Tam olarak hızların gösterilmesi güzel olmuş. Bunun dışında iki tane de USB 4.0 Gen 3 Type-C portu yer alıyor. Bunlar üzerinden görüntü aktarımı ve çeşitli güç aktarımı yapabiliyorsunuz. Ve 40 gigabit per second'da destekliyor bunlar. Yüksek hızlı olduklarını söylemek lazım. Yani port anlamında kısmamışlar. USB 2 portu yok bu alette. Bir tane HDMI 2.1 portu var. Onun da olması güzel. Ayrıca combo jack olarak 3.5 mm jack'ı da yer alıyor. Kart okuyucu da var. Lakin kart okuyucusu sadece microSD formunu destekliyor. Standart SD kartları takamıyorsunuz. Hız testi yaptığımda da USB 2'nin hızlarına takıldı. Hızlı bir hatta bellek kullanmıştık ama onun hızlarını karşılayamadı. Böyle bir okuyucusuyla ilgili de eleştiri düşmüş olayım. Portları konuşmuşken klavye ve touchpad'e de bakalım. Enter tuşu küçük yapılmış. O benim dikkat ettiğim bir konudur. O tuş büyük olsa daha hoşuma giderdi. Türkçe karakterleri destekliyor. Ciklet yapıda bir klavye. 1.7 mm bir tuş basım mesafesi var. Bu mesafede algılaması, tuşun hissiyatı güzel. Sessiz bir klavye. Öyle kafanızı ütüleyecek bir klavye değil. Bu arada numpad'i de yer alıyor. Bazen laptoplarda onların kısıldığını görüyoruz. Burada eğer tuşlarla, rakamlarla bir işiniz varsa onlar da yer alıyor. Copilot tuşu da var. Windows'un yapay zeka tuşu da yer alıyor. Onu da aktif edebiliyorsunuz tek tuşla. Ayrıca klavye ile ilgili RGB bir klavye olduğunu söylemem lazım ama tek bölgeden aydınlatmalı. Sadece bir renk olarak atıyorsunuz. Yani bölgesi olarak değiştirmeyi desteklemiyor. O açıdan bakıldığında da RGB olması güzel. Ve arka aydınlatması da fena değil bence. Çok çiğ bir ışık vermiyor size. Kısacası klavyenin yazım deneyiminden memnun kalacaksınızdır. Touchpad'e geldiğimizde hareketleri destekliyor ve yüzey alanı da geniş sayılabilir. Tepkileri de iyi bir şekilde. Üst kısımlardan dokunmayı algılamıyor ya da basmayı diyelim biz ona. Alt kısımlardan sadece dokunmayı algılıyor. Kimisi için tam yüzey alanını kullanmak gerekebiliyor. O yüzden o detayı veriyorum. Ama touchpad'in kullanışlılığı güzel. Yani işlevsel bir touchpad koymuşlar ve benim yaptığım işlerde de bana bir sorun çıkarmadı. O açıdan touchpad'in de iyi bir not vermek lazım. Vivobook S15'in önünde dahili bir kamera da yer alıyor. Bu kameranın bir kızağı da var. İsterseniz fiziksel olarak kapatıp açabiliyorsunuz da. Bu detayın konması iyi olmuş gizliliğe önem verenler için. 1080p çözünürlükte kayıt alıyor. Baktığımda evet, fena olmayan bir performans aldım. Yani görüntülü görüşmelerinizi fena olmayan bir şekilde yaparsınız. Mikrofon da denedim elbette. Mikrofondan iş görecek bir ses kalitesi almak mümkün. Ama tabii ki yakanıza taktığınız bir mikrofon ya da masanızdaki mikrofon kadar performans veremiyor. Lakin görüşmeyi gerçekleştirmek için karşınızdakilerin sizin ne dediğinizi anlaması açısından yeterli. Ama dediğim gibi daha fazlası için daha farklı çözümlere gitmek gerekiyor.
İzlemekte olduğunuz bu videonun sesi ve görüntüsü Asus Vivobook S15 üzerinden kaydedilmektedir. Yeterince aydınlatılmış bir stüdyo ortamında verdiği görüntü performansı böyleydi. Tabii ki ışık azaldıkça performansınız da düşüyor. Mevcut görüntüsünde kontrastın biraz yüksek olduğunu söylemem lazım. Çünkü baktığımda üzerimdeki siyahın tonu bu kadar koyu değil ya da saçlarım bu kadar siyah değil. Kontrastları biraz abartmış. Bir de masadaki tepkilere göre hafif bir laptopla titreşimde oluyor gibi. Görüntüye ne kadar yansıyor onu siz de görmüş olacaksınız. Ama genel olarak mikrofonu ve kamerası için mevcut kalitesinin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Kamera kısmına ek olarak kızılötesi algılayıcı da var. Böylelikle yüz tanıma ile Windows Hello desteği de bulunuyor. Kilidini açabiliyorsunuz. Hoparlör konusuna da gelelim. Harman Kardon destekli ve Dolby Atmos sertifikası da bulunan bir hoparlörü var. Çift hoparlörler aslında. Bu hoparlörün performansına baktığımda doygun ve iyi bir ses üretiyorlar. Ama günün sonunda bir laptop hoparlörü olduğunda unutturmuyorlar size. O sesteki detay düzeyini pek yakalayamıyorsunuz ama dizüstü bilgisayarlar arasında düşündüğümde iyi bir ses deneyimi size genel pakette vaat ediyor aslında. S15'in kablosuz ağ teknolojilerine baktığımızda da Wi-Fi 7'yi destekliyor. 2x2 MIMO anten tasarımı da var. Tri-band desteği de bulunuyor. Ayrıca Bluetooth 5.4 desteği de var. Onu da son nesil olduğunu da söylemek lazım. Yani kablosuz teknolojiler tarafında güncel teknolojileri yakalamış. Hatta iyi bir durumda da demek lazım. Vivobook S15 pil konusunda iddialı bir laptop aslında. İçerisinde 70 Watt bölü saatlik bir pil var. Bu pili de bir laptop için kıyasladığında yüksek bir oran diyebiliriz. Tabii ki daha büyük pilli ürünler var ama burada kıstasımız Ultrabook olduğu için Ultrabook'lar içerisinde büyük bir pile sahip ve bu pilin ömrü açısından baktığımızda firma vaadi 18 saatleri göreceğiniz şeklinde ama benim yaptığım testlerde 10 saatin üzerinde bir aktif kullanım ömrü verebildi. Bu da bu sınıf bir laptop için çok iyi bir süre diyebiliriz. Yani aktif olarak iş yaptığınızda 10 saatleri geçeceksiniz. Yani mesaiyi tamamıyla çıkarmanız mümkün. Hatta yapacağınız işe göre bu pil ömrünün artıp azalması da biraz da size bağlı aslında. Ama 10 saatin üzerinde net bir kullanım ömrü sunmasıyla takdirimi kazandı diyebilirim. Laptopun içerisine 65 Watt Type-C bir adaptör çıkıyor. Lakin bunun kablosu birleşik şekilde, kablosu ayrılabilir olsa daha kullanışlı olurdu. Laptopun adaptörünün boyutuna baktığımda çok büyük ve kaba değil. Görece minimal bir tarzda hazırlanmış. Ama GAN tipinde olsa tabii ki daha küçük ebatlarda yapılabilirdi. Orada daha ufak olmasını da arzu ederdim açıkçası. Ve bakıldığında o kablonun değiştirilemiyor olması da bir eksi hanesine yazar. Ve Type-C üzerinden şarj olması güzel bu arada. Hala bazı laptopların Type-C'den değil de kendi güç portları üzerinden şarj olduğunu görüyoruz. Burada direkt Type-C'den şarj olması geniş imkan anlamında bize güzel bir kolaylık olmuş. Bu video biraz içten dışa gibi gitti. Ürünün ölçülerine de bakalım. 1.42 kilo bir ağırlığa sahip.
Ultrabook kategorisinde olduğunu söylemiştim. 1,5 kilonun aşağısı iyi bir derece olarak söylenebilir. Kalınlık kısmında da 1.59 santim bir kalınlığa sahip. O da gene 2 santimin aşağısında, yani Ultrabook kavramını güzel bir şekilde hakkını veren, dolduran bir ürün tasarımsal olarak. Zaten metal detaylarına da baktığınızda size verdiği hissiyat gayet iyi şekilde. Yani ucuz bir laptop kullanmadığınızı hissettiriyor. O açıdan malzeme kalitesi ve hissiyatı iyi diyebilirim. Laptopun kasası askeri sınıf dayanıklılık sertifikası olan Military 810H sertifikasına da sahip. Yani temel dayanıklılık testlerinden de başarıyla geçmiş bir ürün. Yani kasa kalitesine çok bir eleştirecek nokta yok. Bu zaten laptopun eleştirilebilecek noktaları performansıyla yahut işlemcisinin yazılımla olan uyumundan kaynaklanan sorunlardan ortaya çıkıyor. Yazılımı ile birlikte laptopun çeşitli ayarlarını yapabiliyorsunuz. OLED biliyorsunuz yanmaya duyarlı bir ekran. Onu korumak için teknolojileri aktif edebiliyorsunuz. Fan profilini değiştirebiliyorsunuz. Keza mikrofon ve ses ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Yani pek çok ayarı kendi yazılımı üzerinden değiştirilebiliyorsunuz. O yazılımın işlevselliği bu konuda iyi. Ayrıca Asus'un kendi uygulamaları da var. Bu uygulamalar aracılığıyla çeşitli yapay zeka işleri de yapabiliyorsunuz. Onlar da ekstra olarak size sunulmuş vaziyette. En son baktığımda BIOS'una. BIOS'u modern tarzda hazırlanmış. Çok fazla ayar seçeneği yok. Ama BIOS'un modern şekilde olması bir artı değer oldu. Hala garip o eskilerden kalma BIOS'ları laptoplarda gördüğümüz oluyor. Videonun son kısmına geldiğimizde ürünü değerlendirmeye ve biraz da fiyatını konuşmaya başlayalım. Şu anda 50 bin lira dolaylarında satılan bir laptop kendisi. Ve bu koşullar altında düşündüğümde işi biraz zor açıkçası. Bu da Qualcomm chipset'in biraz doğum sancıları çekmesinden kaynaklanıyor. Çünkü benzer fiyata baktığınızda AMD'nin, Intel'in, hatta Apple tarafında da çeşitli çözümler alabiliyorsunuz. Hatta bununla birebir kıyaslandığında performansları daha yüksek. Pil ömrü açısından evet, bu bazı noktalarda daha önde olabilir. Ama rakiplerin de pil ömrü azımsanmayacak derecede iyi olanları var. O açıdan bakıldığında pil ömrü konusunda da denk sayılabilir. Performans konusunda geride ama işte çevre unsurları, ekranıydı, hoparlörüydü falan rakipleriyle denk, hatta bazı noktalarda iyi durumda ekran konusunda özellikle. Çünkü bu fiyata bakıldığında bu sınıf bir OLED ekranı bulamıyorsunuz genellikle. Genellikle IPS, LCD türevi ekranlar oluyor. Bu açıdan baktığınızda Asus Vivobook S15 ürün olarak iyi bir ürün, iyi bir dizüstü çözümü olmuş ama içerisindeki performans ve uyumluluk sorunları sebebiyle de tercih unsurunda soru işaretleri yaratacak gibi. Ama Qualcomm adımının bu şekilde başlamış olması da iyi olarak görülebilir. Çünkü size aslında bir vaadi var. Yazılım altyapısı oturduğunda ve çeşitli kullanım senaryoları da üretildiğinde bu laptoplar cazibesini giderek arttıracaktır diye düşünüyorum. Ama henüz bu laptoplara geçiş için erken olduğunu da vurgulamak istiyorum. Donanım Haber'i takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.